Zaporijya, 2025 Ekim'in 10'u sabah 3. Az önce gördüğünüz şey, savaşın başlangıcından bu yana Rusya'nın gerçekleştirdiği en büyük koordineli saldırının bir parçası. Tüm Ukrayna'ya yayılan hedeflere 465 insansız hava aracı ve 32 füze kullanıldı. Vladimir Putin bir mesaj göndermek istedi, başardı. Ama Ukrayna cevap hazırladı. Bu yanıt onun imkansız sandığı bir yerden geldi. Rus topraklarının 1400 kilometre içinden geldi. Ve yarım milyon Rus'u karanlıkta bıraktı. Ve bak, bu sadece başlangıçtı. Önce o gece gerçekten ne olduğunu sana göstereyim. Çünkü bu sıradan bir askeri operasyon değildi. Rusya'nın Ukrayna'nın sivil altyapısına saldırdığı üst üste 3. yıldı. Kış gelmeden önce bunun için bir isim bile var. Kışı silahlandırmak. Başka bir deyişle bu, kışı bir silaha dönüştürmek demek. Strateji basit ve acımasız. Onların düşüncesi kabaca şöyle. Eğer savaş alanında kazanamıyorsan sivil halkı kırmaya çalış. Işığı kes, suyu kes, soğuk bastırınca ısıtmayı kes ve hükümeti halkın acısını dindirmek için teslim olmaya zorla. Bunu söyledikten sonra Zaporizhzhia'daki o gecenin aslında daha büyük bir olayın parçası olduğunu şimdi anlayacaksın. Kiev'de 800 bin kişi elektriksiz kaldı, 2 milyon kişi susuz kaldı.
Evler ve hayatlar, hepsi Rusların Ukraynalıları kış öncesi ısı ve ışıksız bırakma taktiğinin parçası. Bu kez aynı zamanda intikam.
Kharkiv, Sumi, Dnipropetrovsk'ta da aynı hikaye. Genel elektrik kesintileri ve bu tesadüf değildi. Rusya en gelişmiş füze sistemlerinden bazılarını kullandı. Kinzhal de onlardandı. Onların hipersonik dediği bir füze, bir de son derece hassas bir balistik taktik füze olan İskander var. Bunlar pahalı, sofistike silahlar ve gelişmiş hava savunmalarını aşmak için üretilmişler.
Burada önemli bir detay var. Rusya'nın stratejisinin teknik bir adı var. Hacimle zafer. Amaç tüm füzelerin veya İHA'ların hedefi vurması değil, öyle çok fırlatmak ki bazıları mutlaka savunmayı aşsın. Savunma ne kadar iyi olursa olsun bu değişmiyor. Ve o gece Ukrayna kuvvetleri 465 İHA'nın 405'ini ve 32 füzenin 15'ini düşürmüş olmasına rağmen geçenler büyük yıkıma yol açtı. Şimdi uluslararası yasaları dikkate alırsak bunun bir savaş suçu olduğuna dair en ufak bir şüphe yok. Sivil nüfusun hayatta kalması için hayati öneme sahip altyapıya kasıtlı olarak saldırmak, Cenevre Sözleşmelerini ihlal eder. Ve sadece kağıt üzerinde var olan yasalardan bahsetmiyoruz. Uluslararası Ceza Mahkemesi, eski Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu ve Genelkurmay Başkanı Valeri Gerasimov'u önceki saldırılar nedeniyle zaten suçladı. Tam olarak bunun gibi. Ama Ukrayna şehirleri karanlığa gömülürken ilginç bir şey oluyordu Rus Devlet Televizyonu'nda. Bir yorumcu kameraların önüne oturdu ve şaşırtıcı bir şey söyledi. Saldırıların insani olduğunu söyledi. Evet, doğru duydunuz. İnsani. Ortaya konan mantık şuydu. Ukrayna'nın altyapısını yok edip ülkeyi soğuk ve karanlığa sürükleyerek Rusya aslında Ukraynalıların hayatını kurtarmaya çalışıyordu. Ve bu hedefe ulaşmak istiyorlardı. Zelenski hükümetini gerçeği fark etmeye ve daha hızlı barış müzakeresi yapmaya zorlayarak. Bir saniyeliğine bunu düşün. Kışın başında milyonları elektriksiz ve susuz bırakan saldırılar insani yardım olarak tanımlanıyor. Şaka gibi geliyor, değil mi? Ama bu, o bildiğimiz eski Rus propagandası. Amaç, Rusya'nın bir saldırgan olarak değil, bir kurtarıcı olarak görüldüğü paralel bir gerçeklik yaratmak. Bize saçma gelse de bu anlatı Rusya'da işe yarıyor. Bu, Rus halkına hükümetlerinin doğru şeyi yaptığına dair güvence veriyor. Hatta eylemler tamamen bu iddiayla çelişse bile. Ama asıl önemli olan ne? İşte hikaye burada ilginçleşiyor. O saldırıdan 24 saatten daha kısa bir süre sonra Belgorod'da sirenler çalmaya başladı. Ukrayna ile sınırı olan bir Rus bölgesi. Ve bu ilk değildi. Sadece 2 hafta içinde üçüncü kez oldu. Ama bu sefer farklıydı. Ukrayna sadece rastgele trafo merkezlerine saldırmadı. Luch'un ana termik santraline saldırdı. Rusya'da kırsal bir bölge. Sonuç? Yarım milyon insan elektriksiz kaldı. Bölge valisi sorunu küçümsemeye çalıştı.
Resmi bir açıklamada elektrik kesintilerinin doğrudan drone saldırılarından değil, düşen enkazlardan kaynaklandığını söyledi. Önümüzdeki günlerde dönüşümlü elektrik kesintileri olabileceğini söyledi. Ama sosyal medyadaki videolar farklı bir hikaye anlattı. Kritik trafo merkezlerinde büyük yangınlar ve patlamalar gösterdiler. İnsanlar kendi gözleriyle neler olduğunu görebildiği için anlatıyı kontrol etme girişimi işe yaramadı ve Ukrayna bununla da yetinmedi. Belgorod karanlıkla uğraşırken Ukrayna dronları işgal altındaki Donetsk'te bir fabrikayı ziyaret etti. Bu fabrika, bu savaşın en ölümcül silahlarından biri haline gelen küçük birinci şahıs FPV dronlarını üretiyordu. Fabrika mühimmat da üretiyordu. Daha sonraki görüntüler bölgenin tamamen yok olduğunu gösterdi. Bu sadece misilleme değildi, aynı zamanda Rus askeri üretim kapasitesine doğrudan yönelik stratejik bir saldırıydı. Ama her şeyi gerçekten değiştiren saldırı, muhtemelen adını hiç duymadığınız bir yerde, Ufa'da gerçekleşti. Başkortostan Cumhuriyeti'nin başkenti, Ukrayna sınırına 400 kilometre mesafede ve o haftaya kadar Ukrayna'nın yapabileceği herhangi bir şeyin tamamen erişim alanı dışındaydı. Ya da en azından herkes böyle düşünüyordu. Bir Ukrayna drone'u bu mesafenin tamamını uçtu ve Başneft rafinerisini vurdu. Ama bu sıradan bir rafineri değil. Rusya'nın en büyük 3 rafinerisinden. Yılda 24 milyon ton üretim kapasitesine sahip. Benzin, dizel ve diğer ürünleri doğrudan Rus silahlı kuvvetlerine sağlıyor. Saldırı, ham petrol damıtma ünitesinin yakınında bir yangına neden oldu ve operasyonların kısmen durmasına yol açtı. Ama bunun bir şans eseri olduğunu düşünenler yanılıyor. Bu sadece Ekim ayında Ukrayna istihbaratının o bölgede gerçekleştirdiği 3. saldırıydı. Bir ayda 3 saldırı 1400 kilometre uzakta. Bu yetenek işi, şans değil. Şimdi burada gördüklerimizi düşünmek için bir an durun. Ev yapımı dronlar Rusya topraklarında 1000 kilometreden fazla uçarak stratejik hedefleri vuruyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Cevabın iki kısmı var.
Öncelikle Ukrayna teknolojisi geliyor. Savaşın başından beri Ukrayna, uzun menzilli insansız hava araçlarının yeni bir neslini geliştirdi. Lyuti ve Firepoint gibi sistemler hareketleri ayırıyor. Ve Rute, hepsi yerli üretim ve Ukrayna bunları büyük ölçekte kullanma kapasitesini gösterdi. Aynı anda 300'e kadar drone'un kullanıldığı koordineli saldırılar olduğuna dair raporlar vardı. Ama bu denklemin en az onun kadar önemli ikinci kısmı da Amerikan istihbaratı. Bu yılın Temmuz ayından itibaren Amerika Birleşik Devletleri, Ukrayna'nın Rus enerji sektörüne yönelik uzun menzilli saldırı kampanyasını desteklemek için ayrıntılı veriler sağlamaya başladı. Ve bu istihbarat çok önemli. Çünkü 1400 kilometre uçabilen bir drone'a sahip olmak yeterli değil. S-400 hava savunma sistemi enden kaçınmak için hangi rotayı izleyeceğini bilmen gerekiyor. Rafinerinin tam olarak nerede en savunmasız olduğunu bilmen gerekiyor. Radar vardiyalarının ne zaman değiştiğini, kör noktaların nerede olduğunu bilmen gerekiyor. İşte bu, nispeten ucuz bir drone'u hassas bir silaha dönüştüren şeydir. Şöyle düşün, bir Ukrayna drone'unun üretim maliyeti 50 bin ile 100 bin dolar arasında değişiyor. Bir Rus Kinzhal füzesi yaklaşık 10 milyon dolara mal oluyor. Matematik Ukrayna'nın yanında ve bu denkleme kaliteli istihbarat eklediğinizde etkinlik artıyor. Üstel olarak bu saldırıların gerçek etkisine değinelim çünkü çok fazla kafa karışıklığı ve farklı rakamlar var. Rusya'nın rafineri kapasitesinin yok edilmesine dair bazı rakamları muhtemelen duymuşsunuzdur. Bazıları %38'e kadar çıkıyor ancak bu rakamın bir bağlama ihtiyacı var. Bu, Ağustos ve Eylül aylarında saldırıya uğrayan 16 rafinerinin toplam birleşik kapasitesini temsil ediyor. Bu rakam, bu rafinerilerin her birinin tamamen yok edildiğini varsayıyor. Ama pratikte işler daha karmaşık. Bu rafinerilerin birçoğu hala çalışıyor, sadece daha düşük kapasiteyle. Rus onarım ekipleri bazı birimleri nispeten hızlı bir şekilde tekrar çalışır hale getirebiliyor. Ama yine de etkisi gerçek ve ölçülebilir. Rusya'nın benzin üretimi %10 düştü. Rus gazetesi Kommersant bunu doğruladı. Rusya'nın toplam rafineri üretimi günde 5 milyon varilin altına düştü. Bu da 2022 baharından bu yana en düşük seviye ve bu doğrudan paraya yansıyor. Eylül'de Rusya'nın petrol ürünleri ihracat geliri bir önceki aya göre %13 azaldı. İhracat hacmi %9 azaldı.
Bu, Rusya'yı dizel ve benzin gibi rafine ürünlerden daha az karlı olan ham petrolü daha fazla ihraç etmeye zorluyor. Bu, daha düşük kar marjları anlamına geliyor. Bu da devlet için daha az vergi geliri demek. Ama en görünür etki Rusya'nın içinde yaşanıyor. Başkan Zelenski'nin kendisi saldırıların Rusya'nın talebinin %20'sine kadar yakıt kıtlığına yol açtığını belirtti. Ve bu sadece istatistik değil. Bunlar benzin istasyonlarında oluşan kuyruklar, artan fiyatlar. Bunlar daha önce uzak görünen bir savaşın sonuçlarını hisseden sıradan Rus insanları. Ve Rus hükümeti radikal bir önlem almaya zorlandı.
Rusya, Ukrayna'nın Rus enerji ağına yönelik saldırıları arasında yıl sonuna kadar yakıt ihracatını yasaklamaya karar verdi.
Benzin ihracatını yasaklamak bir güç göstergesi değil, bir çaresizlik işaretidir. Ve dahası da var. Uluslararası Enerji Ajansı, Rus rafinerilerinin bu zarardan en az 2026 yılının ortalarına kadar tamamen toparlanamayacağını öngörüyor. Sebep şu, Batı yaptırımları, Rusya'nın rafinerilerdeki karmaşık onarımlar için gerekli olan özel bileşenlere ve teknolojiye erişimini engelliyor. Rusya, Çin gibi ülkeler yerine daha az gelişmiş alternatiflere yöneliyor. Onarımlar daha yavaş, teknoloji düşük ve maliyetler yüksek. Şimdi bunun Putin için yarattığı stratejik ikilemi düşünün. Rusya'nın dört bir yanına yayılmış rafinerileri ve diğer kritik tesisleri savunmak için hava savunma sistemlerini yeniden konuşlandırması gerekiyor. SA-400 gibi sistemler son derece değerli. Ama bu sistemleri cephe hattından ya da Moskova'dan alıp Ufa'yı korumak için götürürseniz başka yerlerde zafiyetler oluşturursunuz. Ve artık saldıracağı yeri Ukrayna seçiyor. İnisiyatif değişti. Rusya artık sadece saldırmıyor, kendi topraklarını savunmak zorunda kalıyor. Ve asimetrik savaş hakkında konuşulduğunu duyduğunuzda işte bu onun mükemmel bir şekilde işlediğine dair bir örnek. Uzun menzilli insansız hava araçları geliştirmek ve üretmek için nispeten küçük bir yatırımla Ukrayna, Rusya'nın ana ekonomik motorunda milyarlarca dolarlık hasara, kaybedilen gelire ve lojistik kaosa neden oluyor. Bu saldırıların Ukrayna için maliyet fayda oranı olağanüstü. Rusya içinse yüzlerce savunmasız sabit tesisi devasa bir alana yayılmış şekilde korumanın maliyeti astronomik. Şimdi O Rus yorumcunun saldırının bir tür insani yardım olduğuna dair söylediklerini hatırlıyor musun? Rus propagandası bununla bitmedi. Sakin ol, daha kötü olabilir. Birkaç gün sonra başka bir propagandist Rus devlet televizyonunda göründü ve onun ilginç bir önerisi vardı. Avrupa ülkelerinin, özellikle Belçika ve Fransa'nın Rusya'ya tazminat ödemesi gerektiğini söyledi. Ukrayna'nın insansız hava aracı saldırılarının Rus rafinerilerine verdiği zararlar nedeniyle. Ortaya konan mantık şuydu: dondurulmuş Rus varlıklarından Ukrayna'ya yardım için kullanılacak her türlü fon, Rusya'nın gelecekte sunacağı tazminat hesabına eklenecek. Ve tahmin et bakalım kim ödeyecek?
Belçika, Fransa ve Hollanda ödeyecek.
Belçika, Fransa ve diğer Avrupa ülkeleri. Bunun anlamını düşün. Uluslararası hukukta tazminat ilkesi açıktır. Saldırgan, mağdura verdiği zararın bedelini öder. Almanya 2. Dünya Savaşı sonrası, Irak ise Kuveyt'e tazminat ödedi. Tazminatı ödeyen saldırgandır, tazminatı alan ise mağdurdur. Ama burada Rus propagandası bunu tamamen tersine çeviriyor, saldırganı mağdur yapıyor ve mağdura yardım eden müttefiklerin savunmaya destek oldukları için ödeme yapmasını talep ediyor. Ne kadar saçma görünse de bu Rusya için de stratejik bir amaca hizmet ediyor. Yurt içi halkı daha uzun, maliyetli bir çatışmaya hazırlıyor ve savaşın artan maliyetleriyle ilgili eleştirileri geri püskürtüyor ve Rusya'nın kaosun nedeni değil, daha büyük bir Batı komplosunun kurbanı olduğu bir anlatı oluşturuyor. 3 yıl boyunca bu savaşın net bir coğrafyası vardı. Savaş Ukrayna'da yaşanıyordu, Ruslar ise televizyonlardan izliyordu. Şehirleri normal şekilde işliyordu, rafinerileri yakıt üretiyordu, enerji santralleri elektrik sağlıyordu. Oradaki savaş ile buradaki hayat arasında rahat bir ayrım vardı. Vladimir Putin hep buna güvendi. Vladimir Putin her zaman şunu biliyordu. Sıradan Ruslar doğrudan sonuçları hissetmediği sürece savaşı süresiz olarak sürdürebilirdi. Ama şimdi 2022'den bu yana ilk kez sıradan Ruslar etkisini hissediyor. Televizyondan değil, benzin istasyonunda, istasyonlardaki kuyruklarda, bizim dönerli elektrik kesintilerimizde, sınırdan yüzlerce kilometre uzakta alev alan rafineri haberlerinde hissediyorlar. Güvende olması gereken yerlerde savaş artık sadece başkalarının başına gelen bir şey değil, onların başına geliyor. Putin kışı Ukrayna'ya karşı bir silah olarak kullanmak istemişti. Şimdi ise karanlıkta kalan Ruslar. Ukrayna göndermek istediği o mesaja yüksek ve net bir yanıt verdi. 1400 kilometre uzaklıktan. Şimdi senin fikrini bilmek istiyorum.
Sence Rus ekonomisi rafinerilere yönelik bu saldırı temposuna ne kadar dayanabilir çökmeden önce? Cevabını yorumlarda bırak. Eğer bu içerik bu savaşta neler olduğunu daha iyi anlamana yardımcı olduysa, bunu görmesi gereken biriyle paylaşır mısın? Ve sonraki analizleri kaçırmamak için kanala abone ol. Bir sonraki sefere kadar görüşmek üzere.